Kalıyoruz. Çok memnun kaldık. Yaşlı annem var, seksen üç yaşında. E, kompartımanda kalıyoruz. Bayağı memnunuz. Sıcak, barınmamız kolay. Yemekhanemizde, lokalde her türlü imkanlar var. E, yemekler çok güzel.
Evet, daha önce, daha önce böyle bir durumla karşılaşmıştınız mı?
iki bin yirmi yılında yine böyle bir imkandan faydalandık demiryollarından. Onu biliyorduk zaten. Onun için burayı tercih ettik. Çok memnunuz. Yemekleri, iaşesi çok güzel. Her türlü imkanları sağlıyorlar. Sağ olsunlar. Necmi Bey galiba tanıştık sonradan. Yemeklerle ilgileniyor, bize yardımcı oluyor. Her türlü ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Daha da üstelik yani her türlü memnun olduğumuz halde kusura bakmayın, yapamadık, ilgilenemiyoruz.
Buyurun.
Bizim gönlümüzü almaya çalışıyor. Çok çok memnunuz. Allah razı olsun. Devletimizden, milletimizden, Allah herkesten razı olsun.
Amin.
Çok memnunuz.
Peki ikamet yeriniz ne durumda şu anda? Yıkıldı mı, hasarlı mı?
Hasarlı, yüzde yüz hasarlı, yıkılacak karar alındı. İşte burada şimdilik vakit geçiriyoruz ama ne yapacağımızı da bilmiyoruz çok.
Peki efendim, deprem gecesi neler yaşadınız?
Hiç sormayın, o şoku, o şoku çocuklarımız da biz de.
Herhangi bir, bir olumsuzluk kaldı mı üzerinizde? Onun heyecanı tabii ki uzun günler geçmez insanın üzerinden, te- telaşesi, yılgınlığı epey zaman alacak onu unutmanız ama aklınızda kalan ne var o geceden?
Aynen. Yani. Tabii. Çocuklarım çok etkilendi. Üç tane çocuğum var. En küçüğü yirmi yaşında, çocuklarım küçük değil ama bayağı verdiler.
Fatih Bey. Fatih Bey yine e, sesle alakalı bir gidip gelme durumu var.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bağlantı için. Hepinize kolaylıklar diliyoruz. Sahadaki tüm arkadaşlarımıza.
Biz.
Sağ olun. Sayın dinleyenler, Hatay'da spiker arkadaşım Muhammed Yayla var. Yanında Gölcük Belediye Başkanı var. Muhammed Yayla, sizdeyiz.
Hatay'dan merhaba. Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer bizlerle birlikte, değerli başkanım. E, depremin yedinci günündeyiz. E, şimdi Hatay'da İl Afet Acil Yönetim e, Bölge Müdürlüğü'ndeyiz. Burada bakanlarımız vardı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Milli Koruma Bakanı Hulusi Akar, e, Hatay Valisi, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı, milletvekilleri, e, çok sayıda ilin belediye e, başkanları vardı.
Buyurun.
Sizler de buradasınız. E, Bir değerlendirme toplantısı, koordinasyon toplantısı yapılıyor zannediyorum. Bazı bakanlarımız çıktı ama içeride halen daha toplantı devam ediyor. Neler konuşuluyor depremin yedinci gününde?
Öncelikle depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan yakınlarına Allah'tan sabırlar diliyorum. Biz on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz Depremini yaşayan bir ilçeyiz. Şu an deprem mağdurlarının neler yaşadığını en iyi anlayan biziz diye düşünüyorum. Ee, bu yakın zamanda meydana gelen İzmir depremine, yine Malatya Elazığ depremlerine de biz katkı sağlamıştık.